Arkadaşlar merhaba. İyisinizdir umarım. Ben bugün taşın içerisine bir sürü menekşe dikmek istiyorum. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Burada benim köklenmiş bir sürü menekşelerim var. Çoğu da beyaz tabii ki. Şöyle göstereyim size. Küçük küçük menekşelerim, bunlar hep kök çürümesi olmuştu. Bunları şimdi dikeceğim. Burada benim kaplarım var. Fitillerini geçirdim ıslak arkadaşlar. Burada da pomza taşına karışık perlitim var. Yani perlitim çok az, pomza taşım çok. Bununla şimdi bir sürü menekşe dikmek istiyorum. Şöyle şu kenarda dursun o. Şu büyüğü dikmek istiyorum önce. Arkadaşlar çok güzel gelişiyor. Daha önce de söylemiştim size. Spagnum almayacağım artık. Bunda da gayet güzel gelişiyor. Bunu fitilli sulamaya koyacağım tabii ki. Kök çürümesi olmuyor. Fazla ıslanmadığı için. Islanıyor ama toprak gibi su tutmadığı için gayet güzel kökünü salıyor. Tarihinde üzerine yazayım. Daha önce yazmıştım. Böyle yapıştırayım üzerine. Burada küçük menekşelerim var. Bunlar daha önce yapmış olduğumuz küçük saksılar arkadaşlar. İkiye bölmüştük biliyorsunuz. Çok güzel gelişiyorlar bunda da arkadaşlar. Hem çok ucuz pomza taşı. 14 liraya mı ne alıyorsunuz bir paketini? Oh, bir dünya gidiyor size. Bu da farklı tür bir menekşe. Çok güzel plastik torbanın içinde biliyorsunuz kök salmışlardı hepsi de. Gayet güzel.
Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yorum yazarsanız yorumlar çok hoşuma gidiyor. Eksik olmasınlar, herkes yapıyor. Çok teşekkür ederim arkadaşlara. Bu iplerimizi biliyorsunuz çoraptan kesmiştik arkadaşlar. Küçük menekşelerimi bu küçüklere dikmek istiyorum. Burada minnacık bir menekşem var. Çok güzel kök saldı. Etrafına yine taş koyacağım. Şurada bir tane var. Ona dikeyim birkaç tane. Bir tane dikeceğim buna da arkadaşlar. Bu biraz büyük bir kabım benim. Bunları ikiye bölüyorum ben. Bu küçük saksıları öyle yapıyorum. Daha önce videomda göstermiştim size. Böyle yarı yarıya. Hadi. Islak olduğu için kontrol etmesi biraz zor oluyor. Köklerini göstereyim arkadaşlar. Ne güzel kök salmış, görüyor musunuz? Bunlar torbanın içindeydi. Birkaç tane daha var torbanın içinde. Onları da yapacağım. Arkadaşlar şöyle bir uygulama yaptım ben.
Bunda suyum var tabii ki. Yapraklarının çok düzgün çıkması için şöyle bir aparat hazırladım. Şöyle yapıyorum. Yapraklar böyle yayıldığında o kadar düzgün çıkıyorlar ki yapraklar, yani böyle saksıya doğru eğilmiyorlar. Çok güzel tutuyorlar. Size de tavsiye ederim. Şöyle göstereyim ben size. Tabii altında su var. Görüyorsunuz. Ben bunları eski servis kalıplarım vardı. Sofrada kullandığım servisler. Onlardan kestim. Biraz sert bir plastik. Çok iyi oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir tane daha dikelim menekşemize. Bir dakika daha bir zamanım var. Biliyorsunuz benim video gidiveriyor. Bunlar çok güzel tutacaklar. Tuttuklarında size göstereceğim tek tek arkadaşlar. Bunların altına su koyacağım ben. Çok güzel menekşe diktik bugün arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.